Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynayacağız. Evet arkadaşlar. Şöyle bir kostümüm var. Sosis şeklinde. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Haydi başlayalım. Play dedim. Şöyle. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar. Ben de uzun zamandır oynamıyordum. Evet arkadaşlar, başladık. Şimdi yani bir yıl aradan sonra oynayacağım arkadaşlar. Bir arkadaşımla oynuyordum. Sildim ondan sonra. Evet, uzun zaman sonra gene Fall Guys. Hiç Fall Guys videosu da çekmemiştim. Evet arkadaşlar, tuşlar ne falan hiç bilmiyorum. Ha, bu zıplama, tamam. Tamam, güzel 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 güzel. Qualified olmam lazım. Şöyle gidiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi like atın arkadaşlar. Like atmak ücretsiz. Ah. Evet, geçtik buradan ama dur. Şimdi hadi bakayım. Hadi inşallah. Qualified olmam. Aha, düştüm düştüm. Atlayacağım. Atladım. Evet, qualified. Geçtim buraya arkadaşlar. Round over. Evet. 26 kişi kaldı arkadaşlar. Çok heyecanlı. Hatta arkadaşımla oynayacağım arkadaşlar. Az sonra da GTA 5 videosu çekeceğim. Onu da izlemeyi unutmayın. Yorumlara yazın hangi oyunları oynayayım. Mesela farklı oyunlar da olur. Hadi bakalım. Başlıyorum. Hadi. Hızlıca. Evet. Gidiyorum. Şöyle. Engele çarpmadan. Bismillah. Anam. Ay. Hangisi tutunma acaba? Onu da bilmiyorum. Koy. Aa, herhalde buraya geçemeyeceğim ben.
Şöyle anam. Hayır. Ta buradan başladım ya. Olsun arkadaşlar. Şöyle. Evet, geçtim. Çok geride kaldım. Çok gerideyim arkadaşlar. Dediğim gibi uzun zamandır oynamıyordum. Alışamadım. Evet, herhalde eleneceğim arkadaşlar ben. Büyük ihtimal. Şöyle geçtim. Tamam, güzel. Şuraya geldim. Fırlat beni. Abo. Ya niye takılıyorsun ya? Uf. Arkadaşlar ben buradan gidiyorum. Aha, qualified şey olmayabilirim. Hadi. Bakayım. Yes. Burayı da geçtim. Kaçıncı olarak? 16. olarak geçtim. İyi. Evet. Bitti. Şansa bala turu geçtim arkadaşlar. Şansa bala. Evet, başladık. Ne gelecek bakalım. Haritaya bir bakayım. Bunu hatırlayamıyorum arkadaşlar. Hadi. Fortnite videosu istiyorsanız yorumlara yazın bölüm olarak arkadaşlarımla falan. PES falan gelebilir yani. Evet. Hadi bakalım. İndim şöyle. Allah. Koş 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 koş. Koş koş. Aa, takla attı benim karakter. Tuttum şunu. Anam. Yes.
Hadi geçeceğim şunları. Geçeceğim. Yes. Hadi. Yes. Qualified. Gene. Gene şansa bala arkadaşlar. Yes. Son 11 kişi. Son 11 kişi arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Bu oyunda hiç birinci olamadım. Acaba bugün olacak mıyım? Hava da çok sıcak arkadaşlar. Evet. Başlıyoruz. Nasıl bir harita be bu? Bu haritayı ben bilmiyorum. Böyle dolaşacağız. Ha, böyle güzel. Bip bop bip bop abi. Anam. Tutmayın. Mükemmel. Mükemmelim ya. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Güzel. Güzel gidiyoruz. Hadi bakayım. Şöyle girdim. Nice. Zıplayacağız. Buradan da zıpladık. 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 Yeter artık, ne oluyor? Zıpladık. Zıpladık. Hadi be. Son 21 saniye arkadaşlar. Aha. Arkadaşlar. Anam geldi. Geldi. Düşme. Of. Arkadaşlar az kalsın ölüyordum. Qualified. Kaç kişi ölmüş? Oo, 3 kişi ölmüş. Ay, 4 kişi pardon.
How to play. Bu herhalde bastığında kırılan şeylerden. Hadi bu final round. Final turu. Hadi bakalım. Final turu. Koşmamız lazım. En son ben düşeceğim. Eğleneceğim. Ora full açık arkadaşlar. Çok dikkatli olmam lazım. Hayır. Dördüncü oldum ya. Olamaz arkadaşlar. İzleyelim bakalım. Evet. Orada nasıl atlayamadı benim karakter? Bionic diyebiliriz. Dedim. Ve başladım. Bir tur daha yapalım arkadaşlar. Evet. Güzel şeyler geldi arkadaşlar. Geçelim buraları. Evet arkadaşlar, açılıyor. Benim karakter nasıl be? Heh. Sosis adamı değiştireceğim ya. Ben şunu alacağım. Evet. Güzel. Evet, çok güzel. Bakayım solos. Şuradan seçebiliyor muyuz be?
Evet. Arkadaşlar başladık. Ben burayı bir keseyim. Evet arkadaşlar geldik. Oluyor. Bu harita güzel. Ben bu haritada oynadım. Burada da biraz iyiyim yani. Güzel bir harita. Evet. Başlayacağız inşallah. Hadi bakalım. Hemen. Hayır. İlk baştan düştüm. Olsun. Elenmeyeceğim dedim de. Durun arkadaşlar, ben düzelteceğim. Onlar orada ölür şimdi. Ben hemen gelirim. Şuraya gittim. Şöyle yukarıya çıkardım bunu. Şöyle yaptım. Hayır, olamaz. Evet arkadaşlar geçiyorum. Bu arada da iyiydim ben ya. Ne oldu bana? Çıkın. Hoppa. Şuradan geçtim mi? Anam. Çık yukarı, çık çık. Nasıl geçeceğiz ya? Hayır düşme. Güzel, çok güzel. Çok iyi, çok mükemmel, çok mükemmel. Yes! Bir kişiyle qualified olmadım. Bir kişiyle. Huh. Kaç kişi elendi bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11 kişi elenmiş arkadaşlar. Hangi harita gelecek bakalım. Aa, bu az önceki harita değil mi be? Evet. Herhalde az önceki harita.
Başladık. Artık gerçek oynamaya başladım arkadaşlar. Ciddiye alıyorum artık. Ciddi oynayacağım. Ciddi oynayamadım. Arkadaşlar ben bu tur net gittim. Net ama net gittim yani. Olsun. Hadi be. Hadi be. Çok iyi, çok iyi. Hadi be. Bir kişi. Bir kişiyle gene. Bir kişiyle qualified oluyorum. Gene bir kişiyle. Şansım var ya. Öyle bir şanslıyım ki. İki turdur da bir kişiyle. Hangisi çıktı? Gene aynısı değil mi? Değil. Mi bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Haritanın ismi Gent Gauntlet diye bir şey. Şuradan direkt basacağım. Evet, bu şey diğerki turdaki şey neydi arkadaşlar, harita. Koşun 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 koşun. Bu en sevdiğim haritalardan biri arkadaşlar. Hem kolay. Şuraya çıktım. Vur oğlum, helal. Hayır, evet, bir tur gitti. Net gitti bak. Net gitti. Gene bir kişiyle arkadaşlar. Gene bir kişiyle qualified oluyorum. 3 turdur. Böyle bir şans olamaz arkadaşlar. Bende de ne şans varsa artık. Bütün şansımı bu oyunda kullandım. Artık bir birinci olayım.
Hangi harita bakalım. Evet, başlıyoruz. Hızlı. Evet. Hadi hızlı açılsın be. Evet, en önlerdeyim. Güzel. Güzel arkadaşlar. Birinci olacağım sizin için. Anam. Düştüm ya. Düştüm. Düştüm. Tamam. Fırladık. Çok güzel. Tam da oraya denk gelmem ya. Tam da oraya ya. Çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım ha. Hadi be, hadi be. Gene bir şeyle be. Gene be, hadi. Hadi, hadi, hadi. Dur. Şununla çıkacağım. Hadi bakayım. Göreyim seni. Hayır. Helal, helal, helal. Yes be, gitti. Ben de gittim ya. Hadi bakayım. Hadi bakayım, olacağım bu sefer. Allah'ım ya, gene bir farklı olursam var ya. Aha, bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. O da benim. Aa, elendim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.